Erişimin engellenmesi talebi sulh ceza hakimliğinden bir dilekçe ile talep edilir. Şablon olarak yol gösterici olması için aşağıda bir örneği yer almaktadır. Erişimin engellenmesi talebi dilekçesi eksi bir. Ankara, Sulh Ceza Mahkemesi'ne. Talep eden, vatandaş bilgileri, vekili, Avukat Saim İNCEKAŞ. Karşı taraf, w w w nokta x x x x nokta com nokta t r adlı internet sitesi. Talep, beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın dokuzuncu maddesi gereğince erişimin engellenmesi kararı verilmesi talebidir. Açıklamalar. X gazetesine ait w w w nokta x x x x x x x nokta com nokta t r adlı internet sitesinde çıkan yedi Mart iki bin on dört tarihli Baykal kasetini kim hazırladı, başlıklı haber gerçek dışıdır ve müvekkilimin kişilik haklarını zedeler niteliktedir. Haber içeriğinde iddiasına yer verilmiştir. Bu iddia gerçeği yansıtmamaktadır ve olayın taraflınca bizzat yalanlanmıştır. Ayrıca bu haberle ilgili başkaca gazetelerde de haber yapılmıştır ve onlarda tekzip edilmiştir. Bu haber ve iddia kamuoyunda müvekkilim hakkında olumsuz kanaat ve kuşku uyandırmaya matuf gerçek dışı haber ve yorumlardır. Söz konusu iddialarla müvekkili komplo veya olayların içerisinde göstermeye matuf gerçek dışı ve hayal mahsulü haberlerdir. Kaldı ki, olayın bizzat mağduru ve muhatabı olan C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal tarafından dahi, denilerek haber içeriğinin gerçek dışı olduğunu ortaya konulmuştur. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasada altı Şubat iki bin on dört tarihinde yapılan değişiklikte, İnternet ortamında yapılan yayın içeriği nedeniyle kişilik haklarının ihlal edildiğini iddia eden gerçek ve tüzel kişiler ile kurum ve kuruluşlar, içerik sağlayıcısına, buna ulaşamaması halinde yer sağlayıcısına başvurarak uyarı yöntemi ile içeriğin yayından çıkarılmasını isteyebileceği gibi doğrudan sulh ceza hakimine başvurarak içeriğe erişimin engellenmesini de isteyebilir, düzenlemesi yapılarak kişilik hakları ihlal edildiğinde sulh ceza mahkemesine başvuru yapılabileceği belirtilmiştir. İnternet sitesinde yer alan müvekkilimi ilgilendiren haber incelendiğinde kişilik haklarına saldırı açık bir şekilde görülmektedir. Basının görevi, gerçek olanı açıklamak ve o konuda halkı bilgilendirmektir. Gerçeklik, orta düzeydeki bir dinleyici veya okuyucunun bundan edineceği kanıya göre belirlenir. Açıklamanın gerçek olduğunu kanıtlamak açıklamayı yapana düşer, tersine kanıtlama yükümlülüğü, saldırıya uğrayana düşmez. Haber kısmen gerçek kısmen değilse o halde de saldırının varlığı kabul edilmelidir. Yayın kuruluşları veya haberi veren kişiler, yayıncılık ve özellikle gazetecilik mesleğinin bir gereği olarak olayı en ince noktasına kadar araştırmalı, incelemeli, tüm gerçekleri saptadıktan sonra yazmalıdır. Gazetecilik mesleğinin kuralları, yazılı olanlardan daha geniştir. Gazeteci hiçbir ticari, kişisel ya da toplum çıkarına aykırı olan konularda gerçekleri saptırma yoluna gitmemelidir.
Ancak, internet sitesi incelendiğinde görüleceği üzere hiçbir araştırma, inceleme, sorgulama ürünü olmayan haberler yapılmaktadır, mesnetsiz iddialar gerçekmiş gibi sunularak haksız şekilde saldırılmaktadır, bu durum hukuka aykırılığı ortaya koymaktadır. Yargıtay kararlarına göre de basın özgürlüğü sınırsız değildir. Tek tırnak. yirmi bir Nisan iki bin bir tarihli gazetede yayımlanan, Poliste Şantaj Çetesi, İçişleri Bakanı Tantan'ın emriyle Abanoz'un kurduğu gizli teşkilat, başlığı ile metin içerisinde yer alan, Tantan İstanbul'u üç bölgeye ayırmış, Abdülhamit'in jurnal teşkilatı gibi çalışıyorlar, cümleleri ve iç sayfa başlığında yer alan, İstanbul'da jurnal teşkilatı kurdular, başlığı ile içeriğindeki katılanı bu yasa dışı jurnal teşkilatının başı gibi gösteren ifadeler ve yirmi iki Nisan iki bin bir tarihli gazetede, Sayın Tantan belgeye ne diyeceksiniz? Başlığı altında yer alan, Tantan hukuksuzluğunu yolsuzluk ve usulsüzlük kalkanının arkasına saklayıp ne olduğu anlaşılmayan açıklamalarla kafa bulandırıyor, yolsuzluk ve usulsüzlükle mücadele edeceğiz diyerek çete haline dönüşenlerin maskelerini tek tek yırtacağım, sözlerinin habere konu olan katılanı, görevinden dolayı küçük düşürücü değer yargıları içerdiği ve eleştiri sınırlarını aşarak kişilik haklarına saldırı niteliğinde bulunduğu gözetilmeden dosya içeriğine uygun bulunmayan yetersiz gerekçeyle beraat kararı verilmesi, gerekçesiyle bozulmuştur. dördüncü dört yüzüncü sekiz Mart iki bin altı, iki bin beş bölü yedi bin beş yüz doksan bir ila iki bin altı bölü altı bin üç yüz yedi, dördüncü dört yüzüncü sekiz on, iki bin yedi virgül üç sıfır dokuz sekiz eksi yedi bin sekiz yüz otuz üç, dördüncü dört yüzüncü altı sıfır iki, iki bin yedi virgül bir bir üç bir bir eksi bin yüz kırk beş, dördüncü dört yüzüncü otuz birinci onuncu iki bin yedi virgül dört bir dokuz bir eksi sekiz bin beş yüz altmış üç, dördüncü dört yüzüncü on ikinci on ikinci iki bin altı virgül sekiz sıfır altı üç eksi on yedi bin altı yüz üç, dördüncü dört yüzüncü otuz birinci onuncu iki bin altı virgül dokuz dört üç altı eksi on beş bin altı yüz altı, dördüncü kırk bin on sekizinci dokuzuncu iki bin altı virgül altı yüz yirmi sekiz eksi on üç bin dokuz yüz yirmi, dördüncü dört yüzüncü, yirmi dört Mayıs iki bin altı, on beş bin yüz on iki eksi on bir bin üç yüz on bir, dördüncü dört yüzüncü on beşinci dokuzuncu iki bin üç virgül iki iki dört dokuz sıfır eksi yedi bin dört yüz otuz iki, dördüncü dört yüzüncü yirmi üçüncü on ikinci bin dokuz yüz doksan yedi virgül bir sıfır üç altı beş eksi on bir bin seksen sekiz, dördüncü dört yüzüncü sekizinci beşinci bin dokuz yüz doksan altı virgül üç bir beş üç eksi dört bin elli beş, dördüncü dört yüzüncü altıncı on ikinci bin dokuz yüz doksan beş virgül yedi üç sekiz dokuz eksi sekiz bin iki yüz yetmiş iki, tarih ve sayılı kararlarda da kişilik haklarına saldırı konusunda basın özgürlüğünün sınırsız olmadığı belirtilmektedir. Siteye doğrudan başvuru sonuçsuz kalacaktır. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın dokuz bölü bir maddesinde internet sitesine başvuru yapılabileceği gibi doğrudan sulh ceza mahkemesine dava açılabileceği de belirtilmiştir. İnternet sitesine onlarca tazminat davası açılmış ve suç duyurusunda bulunmuş olması nedeniyle mahkeme öncesinde başvuru yapılması halinde netice alınamayacağı için doğrudan dava açılmak zorunda kalınmıştır. S Ü B U T deliller. İnternet sitesinde yer alan habere ait U R L bilgileri, internet sitesi künye bilgileri, haberin yayınlandığı site görüntüsü.
Hukuki deliller. beş bin altı yüz elli bir sayılı yasa, dokuz bölü bir eksi üç dördüncü madde Türk Medeni Kanun U yirmi dördüncü, yirmi beşinci maddeleri Türk Ceza Kanunu yüz yirmi beş, iki yüz altmış yedinci maddeleri. N E T İ C E. Yukarıda arz edilen nedenlerle, haksız ve mesnetsiz iddiaların yer aldığı haber ve haber başlıkları nedeniyle müvekkilin kişilik hakları ihlal edildiğinden, beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın dokuz bölü bir üçüncü maddesi gereğince, kişilik hakkının ihlalinin gerçekleştiği yayınla ilgili olarak, adresinde verilen habere, içeriye erişimin engellenmesine karar verilmesini vekil eden adına saygılarımla arz ve talep ederim. Vekili, Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi. Erişimin engellenmesi talebi dilekçesi eksi iki. Adana Sulh Ceza Hakimliğine. Talepte bulunan, mağdur, adres, vekili, adres, konu, w nokta com, internet sitesine erişimin engellenmesi kararı verilmesi hakkındadır. Açıklamalar. bir. Müvekkil küçük henüz on sekiz yaşını doldurmuş değildir. Ek bir, kendisi, tarihinde, w nokta com, internet sitesinden zayıflama ilacı adı altında, hapı satın almıştır. Müvekkil internet sitesinden yaptığı alışveriş sırasında herhangi bir güvenlik uygulaması olarak yaşı dahi sorulmadan istediği şekilde kolaylıkla zayıflama hapını satın alabilmiştir. iki. Zayıflama ilacını kullanmaya başladıktan sonra bir takım rahatsızlıklar yaşamaya başlayan müvekkil küçük, durumu ailesine söylediğinde ailesi küçüğü doktora götürmüş ve doktor zayıflama ilacını anında keserek olası daha büyük risklerin önüne geçilmiştir. Ek iki. Ancak haberlere de oldukça çok konu olan bu şekilde satışı sağlanan zayıflama ilaçlarından hayatlarını kaybeden birçok kişi bulunmaktadır. Ek üç. üç. İnternet ortamında bu şekilde kolayca satılabilen, gıda takviyesi adı altında ilaç türevi haplar reklam olarak neredeyse açılan her internet sayfasında özendirici ve yanıltıcı olarak yer almaktadır. Sitede yer alan reklamlarda ünlülerin bulunuyor olması da kişilerin daha çok dikkatini çekmektedir. Ek dört. Ayrıca söz konusu internet sitesinde satışa sunulan ürünler Tarım Bakanlığı'nda izin alınarak ithal edilen ürünler olmakla beraber, Tarım Bakanlığı'ndan onaylı ibaresi ile satışının yapılıyor olması sadece tüketiciyi yanıltmak amacıyla kullanılarak bir bakanlık onayından çıkıyor olması tüketiciyi yanıltarak güven hissi sağlaya çalışmaktır. Bu hüküm dört bin yetmiş yedi sayılı Tüketicinin Kanunu on altıncı maddesine de aykırılık oluşturmaktadır. dört. Zayıflama Sağlık Bakanlığı onayından çıkması gerekmekte olup, Sağlık Bakanlığı bu ilaçların kullanılamaması yönünde ve bu ilaçların ruhsatlandırılması denetimini sağlayabilmek için altı yüz altmış üç sayılı kanun hükmünde kararnamenin yirmi yedinci maddesi ile bir kurum oluşturulmuşsa da kullanımların önüne geçilememiştir. Toplum sağlığını tehdit etmesi bakımından bu internet sitelerin denetim altına alınarak bu sitelere erişimlerin engellenmesi gerekmektedir. beş. Müvekkil küçük internet sitesinde satışa sunulan zayıflama ilacı nedeniyle mağdur olmuş, sağlığı tehlikeye girmiştir. beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu T C K yüz doksan dördüncü madde kapsamındaki suç oluşmuş, bu suç kapsamında ayrıca soruşturma başlatılmıştır. Ek beş.
altı. Yukarıda bahsi geçen hususlar nedeniyle, iş bu davayı açma ve erişimin engellemesi sebebiyle sayın mahkemenize başvurma zorunluluğu hasıl olmuştur. Hukuki nedenler, beş bin iki yüz otuz yedi S, K, M, yüz doksan dört, beş bin altı yüz elli bir S, K, M, sekiz, altı bin beş yüz iki S, K, M, altmış bir, altı yüz altmış üç S, K, H K M, yirmi yedinci. Hukuki deliller. bir. Nüfus sureti. iki. Doktor raporları. üç. Çeşitli gazetelere ilişkin haber kupürleri. dört. İlgili internet sitesi görüntü fotokopileri. beş. Cumhuriyet Savcılığının soruşturma dosyası. altı. Bilirkişi incelemesi. Sonuç ve istem, yukarıda açıkladığımız nedenlerle, somut olayda beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkında kanunun sekizinci maddesinde belirtilen, yeterli şüphe koşulu gerçekleştiğinden, nokta com adlı internet sitesi için erişimin engellenmesine karar verilmesini müvekkilimiz adına saygıyla talep ederiz. Ekler. bir. Nüfus sureti. iki. Doktor raporları. üç. Çeşitli gazetelere ilişkin haber kupürleri. dört. İlgili internet sitesi görüntü fotokopileri. beş. Cumhuriyet Savcılığının soruşturma dosyası. altı. bir adet onaylı vekaletname örneği. Talep eden vekili. Avukat.